Gazze konusunda hassasiyetim yok. Hassasiyet kaynaklarımı kendi ülkem için kullanıyorum. Fakat Trump'ın İsrail Meclisi'nde yaptığı konuşmayı dinledim ve şoka uğradım. Trump yetmiş bin Gazze'liyi öldüren Netanyahu'yu resmen kutsamış.
You know who I'm talking about. There's only one, Prime Minister Benjamin Netanyahu. Bibi, please stand up.
Netanyahu'ya teşekkür edip harika bir iş yaptın demiş.
Thank you very much, Bibi. Great job.
Espriler yapmış, katiller de bu esprilere gülmüş, birlikte bayağı bir eğlenmişler.
You know, the Abraham versus the Avraham.
Netanyahu'ya bundan sonra biraz daha kibar olabilirsin çünkü artık savaşta değilsin Bibi demiş.
Well, see, now you can be a little bit nicer, Bibi, because you're not at war anymore, Bibi. <laughs>
Dünyanın en iyi silahlarını üretiyoruz ve İsrail'e çok silah verdik. Siz de bu silahları çok iyi kullandınız demiş. Bibi yani Netanyahu bana çok kere geldi, o silahı ver şu silahı ver dedi. Bu silahların bazılarını ben bile bilmiyorum demiş.
We make the best weapons in the world, and we've got a lot of them, and we've given a lot to Israel, frankly. And I mean, Bibi would call me so many times, can you get me this weapon, that weapon, that weapon? Some of them I never heard of, Bibi, and I made them. But we'd get them here, wouldn't we? Huh? And they are the best. They are the best. And you, but you used them well. It also takes people that know how to use them. And you obviously used them very well.
Orta Doğu için bile nokta kadar bir ülke olan İsrail inanılmaz şeyler başardı demiş.
This piece of land is very small. It's unbelievable what you've done with that tiny, you look at a map even of just not the world, the Middle East, and you have this little dot. And think of what you've done. It's incredible. It's incredible.
Netanyahu'ya açılan insanlık suçu davaları için kim takar onları demiş.
And cigars and champagne, who the hell cares about that?